Kemal demişti biliyor musun? Erenköy'de. Korkuyorum demişti. Sen asıl korkuyu çocuğun olunca gör demişti. Haklıymış.
Daha olmadı.
Beni görebilecek mi çocuğum?
O senin elinde.
Korkuyorum.
Ben de.
O da benim gibi mi büyüyecek?
Yapma böyle. Babana haksızlık etme. Annesi büyümüş bir çocuğa göre çok sevgi dolusun sen.
Çok zordu be Ayşem. En zoru neydi biliyor musun? Veli toplantısı günleri. Hani onlar senin arkadaşın. Oynuyorsun, eğleniyorsun, gülüyorsun. Dövüşüyorsun ama evlerini bilmiyorsun. Analarını, babalarını, hayatlarını bilmiyorsun. İşte o veli toplantısı günleri onları anneleriyle görünce içimdeki o eksikliği hissediyordum. Senin elini öyle tutan bir el yok. Okul dönüşü kurabiye kokan, kek kokan bir ev yok. Babanla yemeğe, ne bileyim düğüne, derneğe çıktığında makyaj yapıp kendine hayran bırakan, benim annem ne kadar güzelmiş dediğim biri yok. <clears throat> Keşke Sıtkı anneyle görüşebilseydim.
O neden?
Beni bu hayatta bu konuyla ilgili bir tek o anladı.
Hayatta olduğunu bilmiyor değil mi? Gizli saklı söylemedin. Konuş o zaman. İki müjdeyi birden ver. Bir telefonda hem evlat hem torun haberi ver.
Ne yapacağım Ayşe? Ben ilk defa ne yapacağımı bilmiyorum.
Bir çocuğu senin gibi bir babadan mahrum bırakamazsın. Sen hayran olunacak birisin, gurur duyulacak birisin.
Ben sevdiklerime bir cezayım.
Yapma, yapma böyle.
Öyle. Başka biri olsaydı seni tutmuş şu an havalara kaldırmıştı. Birlikte gülüyordunuz şurada. Ben hüzünleniyorum. Katman katman duygu var içimde. Yumak gibi birbirine karışmış onca keder.
İzin verirsen o yumağı beraber çözeriz. Ben hep senin yanındayım. Her zaman.
Ameliyat et beni. İyileştir.
Ama ya yürüyemezsem, hareket edemezsem, çocuğunu bile kucağına alamayan bir baba olursam, o zaman ne olacak?
Ona sevgi dolu bakan bir babası olur. Yokluğundan daha büyük şey değil mi bu? Yokluğundansa bir ömür boyu bu şekilde bana bakmanı tercih ederim ben. Ne durumda olursan ol. Hiç fark etmez benim için. Sence kız mı erkek mi?
Sence?
Bilmem. Beraber söyleyelim mi? Bir, iki, üç.
Kız.
Erkek. Ali İhsan Cenkeri. Sen dünyanın en iyi babası olacaksın. Korkma, tamam mı? Korkma. Hiçbir şeyden korkma.
Boğazım düğümleniyor.
Bugün git. Her kime çalışıyorsan, ne yapıyorsan onu bırak. Yarından itibaren seni ameliyata hazırlayacağım. İçini zehirleyen Samson'un o habis kurşundan bir an önce kurtulmanı istiyorum. Tamam.
Yaslan sen. Yaslan, yaslan.